Karadağ'da Yatırımcı ve Girişimciler İçin Şirket Kurmak Avantajlı mı? Karadağ, son yıllarda hem Avrupa Birliği adaylığı hem de gelişen ekonomik yapısıyla yabancı yatırımcılar için dikkat çeken bir ülke haline gelmiştir. Karadağ'da bir şirket kurmak, Avrupa pazarına erişim arayan girişimciler için kesinlikle bir stratejik bir adımdır. Ayrıca şirket kuran yabancılar oturum iznine başvurma hakkı da elde eder. Ancak bu otomatik bir vatandaşlık süreci anlamına gelmez. Her başvuru ülkenin göç ve yatırım kriterlerine göre değerlendirilir. Ayrıca yüzde dokuz kurumlar vergisi, şirket kurarak oturum izni, A B aday ülkesi, Avrupa pazarına kolay erişim, uygun maliyetli kuruluş ve düşük operasyon giderleri. Şirket kuruluş süreçlerinde kapsamlı danışmanlık arıyorsanız Nova Montenegro sizin için ideal iş ortağıdır.